Sopyo'ya hoş geldiniz. Sizlere bugün Hepsiburada kataloğunda olmayan bir ürünü Hepsiburada kataloğuna nasıl önereceğiz bunu anlatacağım. Bunun için zaten Sopyo'da ürünlerinizin ekli olması gerekiyor. Diğer videolarımızda ürünlerinizin nasıl eklendiği konusunda bilgi vermiştik. İki farklı yöntemle Hepsiburada'ya ürün gönderebiliyoruz. Hem varyantlı ürünleri hem de tekil ürünlerinizi Hepsiburada kataloğuna önerebileceksiniz. Ben ilk olarak size tekil ürünlerden bahsedeceğim. Öncelikle ürününüzü düzenle diyorsunuz. Daha sonrasında burada Hepsiburada'nın istemiş olduğu bazı zorunlu özellikler var. Yani ürününüzün barkodu, desi bilgisi, stok kodu olmak zorunda. Daha sonrasında ürününüzün açıklaması ve maksimum 5 adet resim destekliyor Hepsiburada. Burada şöyle bir şey yapabilirsiniz. Eğer 5'ten fazla resminiz var ise sürükle bırak yaparak ilgili resimlerinizi önceliklendirirsiniz ve böylelikle Sopyo Hepsiburada ürünü önerirken ilk 5 resminizi alıp buna göre önerim yapacaktır. Daha sonrasında entegrasyon sekmesine geliyoruz. Burada biliyorsunuz daha öncesinde Hepsiburada kataloğunda ekli olan ürünü de Sopyo üzerinden satışa çıkartabiliyordunuz. Zaten artık yeni sayfa karşınıza çıkıyor. Listelemek istediğiniz ürünün Hepsiburada kataloğunda mevcut olup olmadığını size soruyoruz. Şöyle bir soru gelebilir. Ürünümüzün Hepsiburada kataloğunda olup olmadığını nasıl bileceğiz diye. Hemen burada zaten buradaki videoyu tıklayarak bu işlemin nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Ya da siz direkt ürünü önerirsiniz Hepsiburada'ya doğru bir barkodla. İşlemin sonunda zaten Hepsiburada size uyarı verecektir. O konudan da bahsedeceğim. Göndermiş olduğunuz ürün Hepsiburada'nın kataloğundaki şu ürünle eşleşti diye de bir uyarı alabilirsiniz. Bu şekilde ilerleniyor. Eğer evet derseniz eski zaten yöntemle direkt burada Hepsiburada SKU'sunu girip ürününüzü Hepsiburada listeleyebileceksiniz. Ya da biz direkt hayır diyerek Hepsiburada kataloğuna ürünün eklemesini yapacağız. İlk burada konumuz Hepsiburada kataloğuna ürün listeleyebilmek. Hayır'ı tıklıyoruz. Daha sonrasında Hepsiburada bize bir kategori soruyor. Bu ürünü hangi kategoriye yükleyeceksiniz diye. İlgili kategorimizi yazıyoruz. Avize. Gördüğünüz gibi sonuç çıktı. Avizeye tıklıyoruz. Daha sonrasında bize sormuş olduğu bazı bu kategoriyle alakalı özellikler geldi. Markamızı yazıyoruz. Burada barkod kısmında ürün bilgilerinde eklemiş olduğumuz barkodu getirdi. Eğer burada şöyle bir detay da var. Ürününüzün üzerinde gerçek barkodu varsa burada kesinlikle gerçek barkodunu yazmaya özen gösterelim. Ürünümüzün garanti süresi 24 ay, KDV desi bilgisi, DUI tipini seçiyoruz.
Kullanım alanı neresi? Onu seçiyoruz. Burada zaten zorunlu olan alanları biz koyu bir şekilde ve yanında yıldız işaretiyle belirtiyoruz. Bunları ona göre doldurmanız gerekiyor. Burada hem arayarak da direkt hızlı bir şekilde bulabilirsiniz. Örnek veriyorum, yükseklik 20 santim, genişlik 30 santim. Bu şekilde bütün alanlarımızı, zorunlu olan alanlarımızı doldurduğumuza emin olduktan sonra ürünü Hepsiburada'ya öner butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi ürün başarıyla Hepsiburada'ya önerildi. Ürünün onay sürecini Hepsiburada'ya önerdiğim ürünler sayfasından takip edebilirsiniz diye bir uyarı alıyoruz. Şimdi bu sayfaya geçeceğiz. Tamam diyoruz ve böylelikle tekil ürün gönderme işlemimiz başarılı bir şekilde tamamlanmış oluyor. Gördüğünüz gibi buraya da işledim. Şimdi ürünlerden ürün listesine geliyoruz. Bakın burada Hepsiburada kataloğa önerilen ürünler diye bir sekmemiz var. Buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi göndermiş olduğumuz ürün incelenecek statüsünde gözüküyor. Eğer burada bazı hatalar alabiliriz. Örnek veriyorum. Hata aldığınız zaman direkt Hepsiburada ürünün barkodu hatalı diye bir uyarı vermiş. Zaten burada bütün uyarıları biz veriyoruz. Eşleşen bir ürün varmış. Eğer eşleşen bir ürün varsa zaten biz direkt burada Hepsiburada'nın paneline git diyerek Hepsiburada üzerinden bu ürünü onaylamanızı istiyoruz. Ya da ürün satışa hazır statüsüne geçtikten sonra Hepsiburada'dan ürünleri getir diyerek tıkladığınız zaman Hepsiburada'daki onaylanan ürünlerinizi, satışa hazır ürünlerinizi Sopyo'ya çekip direkt satışına başlayabiliyorsunuz. Biz bu göndermiş olduğumuz ürünü bir kontrol edelim. Hepsiburada'nın panelinde gözüküyor mu diye. Npop.hepsiburada.com'a geliyoruz. Burada iletilen ürünler kısmına geliyoruz. Gördüğünüz gibi avize, ahşap modern avize kısmını bütün istekleriyle göndermiş olduk Hepsiburada'ya. Şu an burada Hepsiburada ürün ID'leri yok. Ürünlerimiz onaylandığı zaman gördüğünüz gibi bakın bu ürün de onaylanmış. Direkt burası dolacak. Burada süreç tamamen Hepsiburada'ya bağlı. Bir iş günü de sürebilir. Yani bir hafta da sürebilir. Burada ürün onaylarını tamamen Hepsiburada katalog ekibi tarafından belirtiliyor ve onlar onaylama süresini belirliyorlar. Son olarak da şöyle bir detayımız daha mevcut. Ürün listesine geldiğiniz zaman gördüğünüz gibi biz bu ürünü Hepsiburada'ya gönderdiğimiz için artık bu katalog onay sürecinde diye bir uyarı şeklini alıyor. Böylelikle de hangi ürünü Hepsiburada kataloğuna önerdiğinizi, hangi ürünü önermediğinizi bu şekilde görebilirsiniz. İyi günler dilerim. İyi çalışmalar.